C H P Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, Edirne'nin Keşan ilçesine bağlı Yayla köyündeki bazı çiftçilerin orman vasfını yitiren arazilerde tarım yaptıkları gerekçesiyle ağır ceza mahkemesinde yargılandığını söyledi.
Keşan ilçemizin Yayla köyündeyiz. Köylülerin hepsi neredeyse suçlu. Ağır cezada yargılanıyor. Herkese bir tebligat gelmiş. Ağır cezada yargılanacaksınız. Borcunuz var. Tapulu arazileri var. Tapulu arazilerinin yanında da artık orman vasfını yitirmiş arazileri sürmüşler.
Evet.
Kaç yıldır sürüyorsunuz?
Aa, dededen beri vekilim.
Dededen beri
Dededen beri.
Tabii.
Evet.
baba otuz kırk yıldır.
Yani ben
otuz kırk yıldan beri sürüyorsun.
Evet, ha, evet, evet, aynen.
ben kırk altı yaşındayım. Hep vardı bu yerler. Hep var yani vekilim.
Evet. Tapulu yerin yanında boş bulduğunuz yerleri sürdünüz.
Evet. Ay.
Yani.
Dede, dedelerden kalma zaten.
Evet.
Babamızdan kalma altmış sene, kırk senelik şey var yani. kırk beş senelik var.
Ama bu kağıtta da diyor ki burası orman. Bakın burada orman var mı?
Evet. Abi buyurun.
Hiç orman var. Yok.
Buyurun alın buradan boydan boya.
Ha arka tarafta bir orman var.
Var o yanda var vekilim yani.
Ama o orman artık burada yok. Şimdi olması gereken buraların iki B arazisine dönüştürülmesi ve köylüye başka bir tebligat gelmesi. Denmesi lazım ki sizin tapulu arazinizin dışındaki arazileri size satıyorum. Tapu almak istiyorsanız buyurun gelin, bedelini ödeyin.
Evet.
Aynen vekilim.
Aynen.
Doğru.
Yargılama olmaz.
Aynen.
Yani.
Aynen.
Aynen.
Sizler mağdur olmuşsunuz.
Evet, mağduruz.
Ne demek istersin abi?
Aynen. Mağduruz vekilim.
Mağdur.
Yani çok mağduruz yani.
Ma.
Hiç yoktan bu yani. Ne, yıllardır böyle işleniyor. E şimdi seksenden
Cezalar var.
Tabii ceza
ceza geliyor.
Ne kadar
Evet.
kesiliyor.
ceza geldi?
Ee, altı bin lira kesilmiş işte bu bulunduğumuz tarla Ali Aykut'un altı bin lira kesmişler.
Evet.
Yani e, bu şu
Şurası.
Burası.
sadece şu kulakta bir yer var mesela. Ee, altı bin lira ceza kesilmiş. Bir de bunlara keşif e, parası ilave edilecek ayrı.
Mahkeme masrafları da size
Muhasebe.
Mahkeme masraflarını da
Aynen.
size gelecek.
ilave edecekler
Aynen.
Evet.
vatandaşa.
Acaba devlete para mı lazım oldu? Hükümete para mı lazım oldu? Birdenbire e, vatandaşın işlediği araziye ceza yazmak, para almak mı gereği ihtiyacı duydu ama bu yanlış. Hukuk devletinde böyle şeyler olmaz.
Cumhurbaşkanımız ne dedi? Eki, şey, boş arazi kalmayacak. Ekebildiğiniz kadar ekin diyor.
Siz de ektiniz zarar.
Siz de e, biz de ektik. Bize ceza geldi.